Neyse Roblox'a gireyim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne zamandır tanışamadık artık. Tanışma zamanı.
Evet. Tamam, ben de başlıyorum. Ben Emre, 21 yaşındayım. İşte ben...
Oo, bayağı iyiymişsin.
Ben Arda, 21 yaşındayım. İşte ben...
Tipsizin teki.
Bir şey mi dedin?
Yu.
Ben Ece, 19 yaşındayım. İşte ben.
Of kızım, çok güzelsin.
Ya çok sağ ol.
Ben Azra, 19 yaşındayım. İşte ben...
Kızım hadi yemek hazır.
Arkadaşlar annem çağırıyor, ben çıkıyorum, güle güle.
Of ya gitti.
Üzüldü mü sen?
Oo.
Ne alakası var?
Neyse çıkalım.
Tamam. Acaba Azra'nın yüzü nasıl? Yüzünü göstermeden çıktı. Ben neden Azra'yı düşünüyorum?
Oğlum bugün seni bir arkadaşımın kızıyla tanıştıracağım.
Of tamam anne.
Kızım bugün seni bir arkadaşımın oğluyla tanıştıracağım.
Tamam anneciğim. Gidip hazırlanayım. Çok güzel oldum. Anne ben hazırım, çıkalım hadi.
Bence böyle iyiyim. Anne hazırım, çıkalım.
Oha bu Arda.
Çocuklar bizim acil işimiz çıktı. Siz eve gidin, biz gelene kadar evde oturun.
Ne? Tamam.
Bari annemler gelene kadar arkadaşlarımızı çağıralım.
Tamam, bana uyar.
Benim canım sıkılmaya başladı.
Hadi o zaman doğruluk cesaret oynayalım.
Ben Arda'ya soracağım. Doğruluk mu, cesaret mi?
Doğruluk.
Roblox'taki Azra'ya aşık mısın?
Ece bir benimle gelir misin?
Tabii Azra'cığım.
Sence neden gittiler?
Bilmiyorum kanka ama ben Azra'nın Roblox'taki Azra olduğundan şüphe ediyorum.
Saçmalama.
Ece ben aslında...
Efendim aslında ne?
Ben Roblox'taki Azra'yım.
Ne?
Lütfen kimseye söyleme.
Tamam söylemem.
Hadi gidelim.
Şükür gelebildiniz.
Hadi benim sorumu cevaplama vakti.
Evet. Ama sakın Azra'ya söylemeyin.
Nasıl yani?
Ne oldu? Neden şaşırdın? Sen Azra değil zaten.
Benim ismim de Azra ya, bir anlık şaşırdım.
Şimdi ben Azra'ya soracağım. Doğruluk mu, cesaret mi?
Doğruluk.
Roblox'taki Azra ile bir alakan var mı?
Ben. Evet, ben Roblox'taki Azra'yım.
Ne?
Olamaz, Azra artık benim ona aşık olduğumu biliyor.
Gidip Azra'ya bakayım. Kanka iyi misin?
Şimdi Arda bana mı aşık?
Maalesef.
Of, keşke doğruluk cesaret oynamasaydık.
Sana aşık. Bence çok yakışıklı da.
Hiç de bile.
İyi misin?
Lütfen odadan çıkar mısın?
Tamam.
Kanka neden öyle dedin? Kalbi kırıldı.
Ne yapayım? Sevmesin beni.
Kanka hadi siz yalnız konuşun.
Tamam. Konuşmak ister misin?
Gerek yok.
Ama sevmek suç değil.
Beni sevmek suç ama.
Tamam, konuşmak istersen söyle.
Dur.
Gerçekten mi?
Evet. Benimle ne konuşacaksın?
Konuşmama gerek yok, gözlerine baksam yeter.
Lütfen temas yapma.
Tamam. Bence biz çok yakışıyoruz.
Hayır, yakışmıyoruz. Hem benim sevgilim var.
Ne?
Evet, yanlış duymadın.
Olamaz.
Kanka ne oldu?
Sevgilim var dedim.
Ne? Kanka ama senin sevgilin yok.
Peşimi bıraksın diye yalan söyledim.
Of kanka abartmadın mı sen? Hayır yine olsa yine yaparım. Hadi aşağı inelim.
Sen git, ben de geliyorum. Doğru söylüyor, biraz abarttım.
Hepsini duydum. Hadi artık kalkalım.
Tamam.
Tamam.
Hoşça kal.
Güle güle. Ben de odama kalkıp Roblox oynayayım.
Of, Azra neden girmedi Roblox'a?
Merhaba.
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 Arda, sana bir şey soracağım.
Tabii ki sor canım.
Canım mı?
Canım mı?
Annenler döndü mü senin?
Hayır.
Merak ediyorum da benim annem de gelmedi.
Neyse, bence birazdan gelirler.
İnşallah. Bir dakika. Evimden garip garip sesler geliyor.
Nasıl yani?
Sessiz durun. Siyah maskeli birisi evimde geziyor. Olamaz.
Çocuklar, hemen Azra'nın evine gitmeliyiz.
Tamam hadi çabuk.
Ne yapacağım şimdi ben?
Hadi hadi. Sensin deme o şerefsiz. İşimiz bitti. Gidip Azra'ya bakalım.
O ses de neydi?
Kanka iyi misin?
Arda hırsızı baydı.
Yani seni Arda kurtardı.
Abartmayın.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Arda, Emre, siz çıkın, benim Ece ile konuşacaklarım var.
Tamam.
Kanka, ben Arda'ya karşı bir şeyler hissediyorum. Galiba ona aşık oldum.
Kanka ne diyorsun? Bu çok iyi bir haber.
Sence ne etmeliyim?
Tabii ki gidip ona aşık olduğunu söyleyeceksin.
Utanırım ama. Aşkta utanmak yok. Tamam, söyleyeceğim.
Hadi aşağı inelim.
Tamam.
Emre kalk oradan, Azra oturacak.
Tamam.
Şey, ben sana aşık oldum.
Harbi mi?
Benimle sevgili olur musun?
Memnuniyet.
Garibin ömrü sensiz geçer mi?